Merhaba arkadaşlar. Bugün üslü ifadelerin ikinci kısmı ile devam edeceğiz. Hemen başlayalım. Üssün üssüyle başlıyoruz. Bir üslü ifadenin üssü alınırken üsler çarpılır. Tabana üs olarak arkadaşlar yazılır. Yani a üzeri x, onun da üstünde arkadaşlar y varsa biz bunu bulurken tabana a'yı yazarız. Üstleri arkadaşlarım çarparız. Yani a üzeri x çarpı y gelecektir. Örneğine bakalım. iki üzeri altı üzerinde üç var. Tabanında arkadaşlarım iki. Onun üstünde altı ve üç var. Üstleri altı çarpı üç olarak yazıyordum. O da iki çarpı iki üzeri altı kere üçten on sekiz gelecektir. Diğer örnek üç üzeri dört. Onun da üstünde arkadaşlarım iki var. Tabanda yine üçümüzü yazdık. Üstleri çarpıyordum. dört çarpı iki. Oradan da üç üzeri dört kere ikiden sekiz gelecektir. Burada arkadaşlar ben mesela iki tane üs aldım. Bunu üç tane de alabilir. Atıyorum iki üzeri iki üzeri iki. Onun da arkadaşlar üzeri iki. Yine tabanda iki vardı. Üstleri yine ne yapıyorduk arkadaşlar? Çarpıyorduk. Yani iki çarpı iki çarpı iki. Buradan da yine iki üzeri iki kere iki dört. dört kere ikiden de sekiz gelecektir. Şimdi bu üssün üssü konusu arkadaşlar e, kaç basamaklıdır ve üslü sayıları sıralama e, sorularında daha çok karşınıza gelecektir. Şimdi şu kaç basamaklıdır'a bir gelelim arkadaşlar. Örnek şöyle üç çarpı iki üzeri beş çarpı beş üzeri beş kaç basamaklı bir sayıdır? Şimdi kaç basamaklı sayılarında yapacağınız olay şu. Sayıları onun kuvveti olarak yazmak. Şimdi onun kuvvetine geçerken de sayıları iki ve arkadaşlar beşin kuvveti olarak e, aramanız gerekecek. Şimdi mesela bakalım bize verdiği soruya. üç çarpı iki üzeri beş çarpı beş üzeri beş. Buradaki üçün iki ve beş ile yani on ile arkadaşlar bir ilgisi yok. Onun için üç katsayı olarak yazdım. Şimdi iki üzeri beş çarpı beş, beş üzeri beşte üstler aynıysa tabanları çarpıyordum. iki kere beşten kaç gelecektir? on. Ortak olan üssüm neydi? beş. Yani sayı üç çarpı on üzeri beş olarak çıktı. E şimdi bunu arkadaşlar biz yazarken üçü yazarız. Yanına da bir, iki, üç, dört, beş tane sıfır atarız. O zaman burada sayı arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı basamaklı bir sayı olacaktır. Şimdi mesela büyük sayılar geldiği zaman ne yapacağız arkadaşlar? Hep böyle yazacağız mı? Sıfırları sona ekleyeceğiz mi? Yok. O şekilde değil de şöyle yapıyorduk. Katsayıya bakıyorum. üç var. Kaç basamaklı? bir basamaklı. Onun yanında da arkadaşlar bir beş verilmiş. Yani üçün yanında kaç tane sıfır gelecekti? beş. bir artı beşten de o zaman arkadaşlarım buradaki sayı kaç basamaklı olacaktı? altı basamaklı olacaktı.
Bir sonraki örnek üç çarpı otuz ikinin karesi çarpı yirmi beş üzeri dört kaç basamaklı bir sayıdır? Kaç basamaklıdır diyorsa onun kuvveti lazım. on lazımsa çarpanları iki ve arkadaşlar beş lazımdı. Şimdi üç yine arkadaşlar iki ve beşin kuvveti olarak yazılmaz. O katsayı olarak kalsın. otuz iki ikinin beşinci kuvvetiydi. Onun da üstünde iki vardı. yirmi beş arkadaşlar beşin karesiydi. Onun da üstünde dört vardı. Şimdi devam ettirelim. Üstün üstlerini düzenleyelim. üç çarpı iki üzeri beş kere ikiden on çarpı beş üzeri iki kere dörtten kaç gelecektir? sekiz. Şimdi burada üstlerin aynı olması gerekiyordu arkadaşlar. Onun için buradaki onu sekize benzeteceğim. Onu da çarpmanın kuralından gideceğiz arkadaşlar. Şöyle. Şimdi üç katsayı devre dışı. iki üzeri onu kuvveti sekiz olacak şekilde yazarken küçülteceğim. Küçültürken de iki üzeri onu iki üzeri iki çarpı iki üzeri sekiz olarak yazdım. Diğeri de neydi arkadaşlar? beş üzeri sekizdi. E şimdi şurada işime yarayan bir kısım var. Şuradakileri de arkadaşlar katsayı olarak kullanabilirim. O zaman üç çarpı ikinin karesi dört çarpı üstleri aynı ise tabanları çarparım. Yani on üstüne ne gelecektir? sekiz. E o zaman üç kere dörtten on iki çarpı on üzeri sekiz. Kaç basamaklıdır kısmı? on iki, iki tane basamağı var. Artı yanına sekiz tane sıfır koyacağız. O zaman sayı arkadaşlar on basamaklı bir sayı olacaktır. Şimdi bu üssün üssüyle ilgili gelebilecek arkadaşlar diğer soru şekli. Verilen üslü sayıları büyükten küçüğe veya verilen üslü sayıları arkadaşlar küçükten büyüğe doğru sıralama sorularına bakalım. dokuz üzeri yirmi, on altı üzeri on, yirmi beş üzeri yirmi, iki yüz kırk üç üzeri sekiz üslü sayılarını büyükten küçüğe sıralayınız. Şimdi burada sıralamasını yaparken arkadaşlar e, olay şu. Ya bunların tabanlarını aynı yaparsınız ya da bunların üstlerini aynı yaparsınız. Şimdi tabanlara bakalım mesela. dokuz var, on altı var, yirmi beş var, iki yüz kırk üç var. Şu dokuz ile iki yüz kırk üç üçün kuvveti olarak yazılır ama on altı ikinin yirmi beş beşin kuvveti olacağı için tabanları aynı yapamıyorum. O zaman arkadaşlar üstlere gideceğim. Şimdi üstlerde de şöyle gidelim. Mesela dokuz. üçün karesiydi. Onun da üstünde ne vardı? yirmi. on altı ikinin dördüncü kuvvetiydi. Onun da üstünde on. yirmi beş beşin karesiydi. Üstünde yirmi. iki yüz kırk üç üçün beşinci kuvvetiydi. Onun da üstünde arkadaşlar sekiz var. Düzenleyelim üstün üstünü.
üç üzeri kırk, iki üzeri dört çarpı ondan kırk, beş üzeri iki çarpı yirmiden kırk, üç üzeri beş kere sekizden kırk. Şimdi baktığınız zaman üçü kırk defa, ikiyi kırk defa, beşi kırk defa, üçü yine kırk defa yan yana yazıp arkadaşlar çarpmanızı istiyor. O zaman bunlardan en büyüğü beş üzeri kırk, yani yirmi beş üzeri yirmi gelecektir. Şuraya yazalım. yirmi beş üzeri yirmi büyüktür. Sonra üç üzeri kırk, iki tane var ama dikkat edin. O zaman şuradaki ikisi arkadaşlar birbirine eşit olur. Yani dokuz üzeri yirmi eşittir iki yüz kırk üç üzeri sekiz. O da büyüktür. iki üzeri kırk kaldı. Diğeri de arkadaşlar on altı üzeri on olarak yazabilirsiniz. Geçelim ikinci örneğimize. on altı üzeri dört, sekiz üzeri yedi, otuz iki üzeri iki, dört üzeri altı üslü sayılarını büyükten küçüğe arkadaşlar sıralamamızı istemiş. Bakalım. Şimdi kural şuydu. Ya tabanları aynı yapıyordum ya da arkadaşlarım üstleri aynı yapıyordum. Tabanları inceleyelim. on altı, sekiz, otuz iki, dört. Hepsi ikinin kuvveti olarak yazılabilir. O zaman on altıyı ikinin dördüncü kuvveti üstünde dört. sekizi ikinin kübü üstünde yedi. otuz ikiyi ikinin beşinci kuvveti üstünde arkadaşlar iki var. dördü de ikinin karesi üstünde arkadaşlar altı var. Şimdi üstün üstlerini açalım. iki üzeri dört kere dörtten on altı. iki üzeri üç kere yediden yirmi bir. iki üzeri beş kere ikiden on. iki üzeri iki kere altıdan on iki gelecektir. E şimdi baktığınız zaman ikiyi on altı kere, yirmi bir kere, on kere, on iki kere yan yana yaz ve çarp. En büyük arkadaşlar iki üzeri yirmi bir, yani şuradaki ikinci ifadem gelecektir. sekiz üzeri yedi büyüktür. Diğeri on altı, yani birinci ifade on altı üzeri dört büyüktür. Bunlardan sonra gelen kısım arkadaşlar on iki, yani bizim dördüncü ifademiz dört üzeri altı büyüktür. Diğeri de arkadaşlar iki üzeri on, yani otuz iki üzeri iki ifadesi olacaktır. Devam ettirelim kaldığımız yerden. Onun kuvvetleri. Ee, yine arkadaşlar aslında e, bildiğiniz bir konu yedinci sınıfta altıncı sınıfta işlemiştik. Bunun sadece negatif olan kuvvetlerini işlememiştik. E, burada bu ne işimize yarayacak? Bunu bize niye anlatıyorsunuz hocam derseniz e, çözümleme kısmında arkadaşlar e, işimize yarayacaktır. E, kısa bir şekilde hemen geçelim. Onun pozitif kuvvetleri on üzeri bir ile başlayalım. on üzeri bir, onu bir defa yaz. Yani on. on üzeri iki, on çarpı ondan yüz gelecekti. onun kübü on çarpı on çarpı ondan bin gelecek. on üzeri dört on çarpı on çarpı on çarpı ondan da arkadaşlar on bin gelecektir. Şimdi burada neyi bilmem gerekecekti? Şu. onun kuvvetinde bir var. Burada bir tane sıfır var. onun kuvveti iki, iki tane sıfır. onun kuvveti üç, üç sıfır birin yanında. onun kuvvetinde dört var. birin yanında da arkadaşlar ne olacaktır? dört olacaktır. Şimdi negatif kuvvet. Bakalım. Negatif kuvvette payı ve paydayı ters çevirip arkadaşlar şuraya pozitif yapıyorduk. on üzeri eksi bir. O zaman bir bölü on üzeri bir gelecek. Bu da mesela sıfır tam onda bir. on üzeri eksi iki bir bölü yüz yani sıfır tam yüzde bir. on üzeri eksi üç bir bölü bin yani sıfır tam binde bir. on üzeri eksi dört bir bölü on bin arkadaşlar bu da sıfır tam on binde bir olarak gelecektir. E şimdi burada arkadaşlar şu önemli. Negatif kuvvette eksi bir var. Virgülden sonra bir tane ifade var. Negatif kuvvette eksi iki, virgülden sonra iki ifade. Negatif kuvvette eksi üç, virgülden sonra üç ifade. Negatif kuvvette eksi dört, virgülden sonra da dört tane ifademiz var. Arkadaşlar bundan sonraki videoda e, bilimsel gösterim ve onun e, farklı şekilde gelebilecek e, kuvvetleriyle ilgili, birbirine benzetme ile ilgili, e, biraz da denklemlerle ilgili kısımlardan bahsedeceğim. Görüşmek üzere arkadaşlarım, hoşça kalın.